Selam, Deniz Hoca'ya hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu 1950 sonrası Türk tiyatrosu. Öncelikle ben Türk tiyatrosu hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Biz Türk tiyatrosunu geleneksel ve modern olmak üzere iki başlıkla sınıflandırıyoruz arkadaşlar. 16. yüzyıla kadar giden ortalama olarak geleneksel Türk tiyatrosunun içerisinde Karagöz, Orta Oyunu ve Meddah yer almaktadır. Modern tiyatronun ilk örnekleri ise bizim edebiyatımıza Tanzimat döneminde verilmiş. Yani Tanzimat'la birlikte biz modern tiyatroyu tanıdık. İlk eserimiz ise modern anlamda Tanzimat döneminde yazılmış olan Şinasi'nin Şair Evlenmesi'dir. Sahnelenen ilk tiyatro ise yine Tanzimat döneminde Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı eseridir. Modern tiyatro ile ilk kez biz Tanzimat döneminde tanışıyoruz. Ancak arkadaşlar ilk eserlerimiz birazcık kusurlu. Cumhuriyet edebiyatıyla birlikte tiyatroda gelişimler yaşanıyor. Ancak bunlar da sınırlı kalıyor. Ne zaman Türk tiyatrosunda önemli gelişimler yaşanıyor? 1950 sonrasında. Ve bu tarihten sonra tiyatromuz evrensel bir niteliğe kavuşuyor. Şimdi 1950 sonrası Türk tiyatrosunun özelliklerine göz atabiliriz. 1950 sonrası Türk tiyatrosunda teknik ve konu çeşitliliği bakımından bir ilerleme sağlanmıştır. Yine tiyatro alanında dünyadaki gelişmeler yazarlar tarafından takip edilmiştir ve edebiyatımıza başarıyla uygulanmıştır bu gelişmeler. Hem devlet tiyatroya destek vermiştir hem de özel tiyatrolar kurulmuştur ve böylelikle tiyatro daha da iyi bir noktaya ulaşmıştır. Bu dönemde Haldun Taner, Turgut Özakman, Aziz Nesin, Güngör Dilmen, Orhan Asena gibi usta isimler verdikleri eserlerle hem ülkemizde hem de yurt dışında büyük bir ilgi görmüştür. 1950 sonrası tiyatromuzda dikkat çeken en önemli hususun tema olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu dönemde tema inanılmaz derecede zenginleşmiştir. Tiyatroların bir kısmında bireysel konular işlense de birçok tiyatroda toplumsal konular işlenmiştir. Yani bu tiyatrolarda biz göç, kentleşme, kültürel çatışma, işçi köylü sorunları ve uyumsuzluk gibi toplumsal konuları görmekteyiz. Başka türlerde de eser veren birçok sanatçı tiyatro alanında da eserler vermişlerdir. Örneğin Necip Fazıl ve Nazım Hikmet. Biz bunları şair olarak biliyoruz ancak bu iki isim çok önemli tiyatro eserlerine de imza atmışlardır. Klasik tiyatro bu dönemde de etkisini devam ettirmiştir arkadaşlar. Yani bu dönem tiyatrolarında biz trajedi, dram ve komedinin izlerini görebiliyoruz. Turan Oflazoğlu tarihsel ve mitolojik unsurlar içeren trajedi türünde tiyatrolar yazmıştır. Yani bu tiyatrolarda biz daha çok korku, acıma, intikam, ölüm, nefret ve sevgi temalarını görmekteyiz. Aziz Nesin ve Turgut Özakman ise tiyatrolarında daha çok hayatın ve toplumun komik yönlerini ön plana çıkarmışlardır. Eserleri üzerinden hem eleştiri yapmışlardır hem de izleyiciye ders vermeyi amaçlamışlardır.
Orhan Asena, Güngör Dilmen, Melih Cevdet Anday ve Necati Cumalı gibi isimler ise hayatın hem gülünç hem de trajik yönlerini ele almışlardır. Ne diyoruz biz bu türe? Dram diyoruz. Yani bu isimler dram türünde tiyatrolar yazmışlardır. Şimdi de 1950 sonrası Türk tiyatrosunda belirgin olan bazı tiyatro anlayışlarına yani yöntemlerine değineceğiz. Öncelikle yansıtmacı tiyatro. Sahnede gerçekleştirilen oyunun gerçekten o an gerçekleştiğini izleyiciye hissettirmeye çalışan bir tekniktir. Yani seyirci izlediğinin gerçek olduğuna inanmalı. Oyun başladığında oyuncular sahneye çıkar, o an izleyici yokmuş gibi davranırlar ve kendilerine verilen rolü gerçekten yaşıyormuş gibi davranırlar. Ve göstermeci tiyatro az önceki yansıtmacı tiyatronun tam zıttı. Yani oyuncular izleyiciye canlandırdıkları oyunun bir kurgu olduğunu hissettirmeli. İzleyici o an gördüklerinin bir kurgu olduğunun farkında olmalı bu tekniğe göre. Ve oyun yaşamın gerçeklerini yansıtmaz bu tiyatroda. Son olarak epik tiyatro. Hayata ve tiyatroya eleştiri gözüyle bakarak oyun üzerinden bir toplum gerçeği ortaya konur ve bir mesaj verilir epik tiyatroda. İzleyicinin oyun sırasında bazı durumları düşünmesi, eleştiri yapması ve oyun sonrasında bir yargıya varması amaçlanır epik tiyatroda. Ve son olarak oyunda toplumsal ve politik konular ele alınır. Yani epik tiyatro için siyasi bir tiyatrodur demek mümkündür arkadaşlar. Ve böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.